Gerçek benim, senin ya da Veer'in olamaz Vansh. Gerçek gerçektir. Gerçek bu. Veer bana asla seninle olduktan sonra kötü gözle bakmadı. Sen böyle sanıyorsun. Ama yanlış düşünüyorsun Vansh. Vansh! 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 Vansh ne yapıyorsun? Vansh beni dinle. Vansh lütfen beni dinle. Lütfen, lütfen anlamaya çalış artık.
Git buradan Ichcha. Senin yüzünü görmek istemiyorum.
Vansh, Vansh beni dinle lütfen. Lütfen.
Seni dinlemek istemiyorum Ichcha. Çünkü sen gerçeği söylemiyorsun.
Bu gerçek değilse benden ne söylememi istiyorsun ha? Gerçek şu. Ben sadece seninim Vansh. Vansh beni dinle lütfen. Lütfen. Lütfen böyle yapma. Vansh lütfen. Bunu yapamazsın Vansh. Vansh ver onu bana.
Sen benim eski dünyama geri dönmemi istiyorsun artık Ichcha.
Hayır, hayır Vansh. Hayır.
Sen kararını verdin Ichcha. Veer'le Vansh arasında kimi seçeceğine karar verdin. Sen Veer'i seçiyorsun.
Hayır Vansh. Onu, onu bana ver lütfen. Hadi lütfen.
Neden? Hı? Neden sana vereyim? Bu benim hayatım Ichcha. Ve biliyor musun ben bununla çok mutlu oluyorum.
Hayır.
Evet. Bunu alırsam seni de, kardeşimi de unuturum böylece Ichcha.
Hayır Vansh. Vansh hayır lütfen.
Neden olmasın? Kocanın hayatı onun sevgisi ne ki? Veer önemli senin için değil mi? Hadi onun yanına git şimdi Ichcha. Kocanın aşkı Veer'in onurundan hiç önemli değil, öyle değil mi Ichcha?
Vansh. Hayır. Hayır bunu yapamazsın. Bu şekilde olmaz. Tekrar eskiye dönemezsin. Vansh, bu doğru değil. Böyle yapamazsın. Bu, bu haksızlık. Bir kelime yüzünden hayatını mahvedemezsin. Lütfen. Vansh, lütfen beni dinle. Bunu lütfen yapma, olur mu?
Ben mahvolunca sen mutlu olacaksın.
Değil mi? Kendi dünyama döndüğüm zaman özgür olacaksın. Evet, özgür. Hı. Sonra aşkına kavuşacaksın. Veer'ine kavuşma fırsatı bulacaksın.
Hayır Vansh, bu doğru değil. Sadece seninim. Benim bütün hayatım sensin.
Yalan!
Hayır.
Senin hayatın. Senin hayatın sadece Veer İçça. Bugün onun şerefini kurtarmak için bütün bunları yaptın. Bana bak. Hayatında benim hiçbir yerim yok. Sadece Veer var.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।